Selamun aleyküm arkadaşlar. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun diyerek yeni bir videoya başlıyorum. Evet arkadaşlar, bugün yine davarımı çıkardım, ormana geldim. Bugün yine birlikte davar güdeceğiz. Ee, biraz dünkü videodan bahsederim. Ama öncelik olarak size kameramı çevirip e, bir şey göstermek istiyorum. Yani e, tripodum hakkında. Biliyorsunuz ki e, geçen e, tüfeğime takmıştım tripodu ve kırılmıştı arkadaşlar. Nerede o? Ee, yani size faydalı olabilecek şöyle arkadaşlar. Evet, bu kırılmıştı arkadaşlar, biliyorsunuz. Bu tüfe şey e, aslında bir selfie çubuklarının şeyi de oluyor. Bilirler selfie çubuğu alanlar. Ee, işte bu şu uzuyor arkadaşlar. Şu an tek elimle yapamıyorum. Evet, şöyle uzuyor. Bunu buraya telefona kıstırıyorsunuz. Ve bu kırılmıştı arkadaşlar. Ee, ben de ne yaptım? İşte arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi. Şu düzene dün e, şeye takmıştım arkadaşlar. Bu düzene dün e, tüfeğime takıp ormana bununla girmiştim. Şuradan kıstırabiliyorsunuz. Arka kameramı çevireyim, daha detaylı anlatayım. Birilerine belki faydamız olabilir arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi tripodumuz e, bu. Ben de ne yaptım arkadaşlar? E, şöyle odaklarsa yani gözüküyor aslında. Zaten bunu önceden de tripod almadan önce de bunu kullanıyordum arkadaşlar ben. Bunun altında bir tane böyle bir vida vardı. Ee, şöyle bunu yere böyle sabitliyordum arkadaşlar. Ee, yere sokuyordum. Öyle çekiyordum. Şimdi arkadaşlar şunun sayesinde, şu döner başlığı sayesinde şöyle e, telefonumuzu sıkı, sıkıştırabiliyoruz. Bu da demir olduğu için kırılma gibi bir şansı yok. He, ayaklığım sağlamdı. Ayaklığımda bir sıkıntı yoktu. Ben de ne yaptım arkadaşlar? Ee, şeyi kırdım. İşte burada. Bakın. Bu taşla bunu kırdım. Tripodun altını. Yani e, aslında şu şekildeydi arkadaşlar. İşte bunu, bu şuradaydı. Arkadaşlar bu buradaydı. Ondan sonra öyle hayal edin. İşte buna da bu geçiyordu. Bunun altında da şu vidayı yapmışlar arkadaşlar. Bildiğiniz bir somun koymuşlar. Ee, bakın buradaki somunu, şu sarı somunu şöyle bir türlü odaklamıyor arkadaşlar. Neyse görünüyor. İşte arkadaşlar bildiğimiz sarı somun şu. Buraya onu koymuşlar. Yani ben de bunu kırdım. Onun içinden çıkardım arkadaşlar. O somunu. Sonra buradan zaten bir delik vardı burada. Demirin o deliği vardı. Ben de buradan onu güzel gibi tutturdum arkadaşlar. Somunu da buraya koydum. Sıkıştırdım. Çok güzel bir şekilde oldu. Yani telefonumu da şunu telefon olarak hayal edersek buraya sıkıştırıyorum arkadaşlar. Şuraya. Yani şu şekilde sıkıştıracağım. Heh.
Buradan da buradan da gerekli sıkıştırma yaptıktan sonra çekimlerimi yapabileceğim. Ha şöyle bir şey de şunu da kullanabilirim arkadaşlar. Yapabilirsem bu düzene düşünüyorum inşallah. Aklıma gelir de yaparsam onu da yapabilirim. Ee, bu düzene şuraya arkadaşlar bir şekilde e, montalamayı ya da bir kaynak gibi bir şey arkadaşlar olursa, mesela bu düzenek olursa daha iyi olur. Çünkü burada telefonu sıkıştırırken orantısız bir güç uygulayıp telefonun ekranını kırabiliriz yani. Onu iyi ayarlamak lazım. O yüzden bu daha sağlıklı olur. Şu şekilde falan bunu tutturabiliriz arkadaşlar, şu şekilde. Telefonu sıkıştırabiliriz diye düşünüyorum buraya. Sonra arkadaşlar ister yerde koyup isterse elimizde böyle çekim yapabiliriz yani. Ha şöyle bir şey. Buraya isterseniz aksiyon kamerası da oluyor arkadaşlar. Şu bölgeye. Yani yapmak isterseniz aksiyon kamerası da takabilirsiniz. Her türlü kullanışlı bir malzeme. Ee, tabii ki de bu da e, şey arkadaşlar plastik ama bu düzene demirden de yaparsanız daha sağlam olur yani. Boşa para vermenize gerek yok. Ha şöyle bir şey. İlla ki para vereceğiz. Bu arada arkadaşlar pamuk geliyor, bakın pamuk şurada. Tam parmağın ucuna aşağı iniyordu bakın. Orada. Çünkü koyun şu, şu mevkilerde yayılıyor. Koyun burada arkadaşlar, şu tepede. Pamuk oradan aşağı iniyor benim kızım. Her neyse. Yalan konuşmayayım arkadaşlar. Ben buna tabii ki de para verip aldım. Ee, bizim buralarda yok. O yüzden internetten getirdim. Getirtmiştim. Ee, on altı mı on yedi T L mi bir parası vardı. Bayağı bir işime yaradı yani. Bayağıdır kullandım. Hemen hemen bir ay kullandım. İşte tüfeğe takmasaydım yani daha da kullanabilirdim. Biliyorsunuz da var sıkıntılı iş arkadaşlar. Ormandasınız sürekli. Daha yani ev gibi değil, kullanılması daha şey. Ee, daha zor, daha çabuk kırılabiliyor. Aslında bize çok sağlam şey olması lazım. O yüzden demir aldım ki demir daha kırılmaz. Arkadaşlar istersen ben bunu tüfeğime takarım. E, tüfeğime takabiliyorum. E, istersen bakın bu şekilde tripoda takıyorum. Yani şunu anlatmaya çalışıyorum. Biraz zekanızı kullanırsanız aslında e, bir şeylerden kar etmiş olursunuz. Ha şöyle bir şey. Kamera işine gelince de e, kamera alacağım arkadaşlar yani. Kamera alacağım. Çünkü e, kamera almayınca olmayacak. Ha bu da yetiyor. Telefonum da yetiyor arkadaşlar. Yani telefonum da e, aslında öyle çok da kalitesi bozuk değil telefonumun. Bayağı yetiyor bana. Ama yine de arkadaşlar ben sürekli aksiyonu sevdiğim için bu aksiyon dolu videolara e, devam edeceğim için arkadaşlar tüfeğime e, uygun bir tane güzel e, adıyla şanıyla nam yapmış bir tane kamera almayı düşünüyorum arkadaşlar.
İnşallah bakalım. Paraya kıyıp alacağız ama daha şu anlık beklemedeyim. Şu anlık bir acelesi yok. Ne olur bilmiyorum ama belki bir on bin aboneye sürpriz bir şey olabilir arkadaşlar. on bin aboneye de çok çabuk e, hızlı bir şekilde ilerleyeceğimizi düşünüyorum. Çünkü çok e, Allah'a şükür arkadaşlar günlük demiştim zaten. Hemen hemen yani iki yüz iki yüz elliye yakın abone geliyor. Bu da e, bizim çok çabuk bir şekilde o e, on bin aboneye ulaşacağımızı düşünüyorum. Bakalım. Hani şimdilik e, görüntülerde bir sıkıntı oluyorsa kusura bakmayın arkadaşlar. E, yani hani şu anlık çok yapabileceğim bir şey yok. Yine elimden geldiği kadar sizlere bir şeyler göstermeye çalışıyorum. Evet. Ee, bilmiyorum arkadaşlar, bir tane e, geçimizin sabah ağrısı vardı. Yani geçi de değil. Daha kendisi de oğlak. Doğurur mu doğurmaz mı bilmiyorum. Şimdi gösterebilirsem o geçiyi göstereyim bakayım bir. Evet arkadaşlar. Davarımız bu şekilde yayılıyor. Şimdi bakın. Geçimizin ağrısı var dedim. Yani dikkat etmesem e, bizim keçi sürüden ayrılmış. Hemen hemen bütün keçilerin yaptığı gibi. Ağrısı olduğu zaman arkadaşlar, özellikle de gençse kendini ormanın içine atar. Acemice davranır. Zaten acemidir. Bakın geldiği yere geri gidiyor. Gel kızım gel. Yatacak arkadaşlar, evet. Görmüş olduğunuz gibi yattı. Bakalım, müdahale etmeyeceğim. Zaten şu an edilmez müdahale. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar keçimiz şurada. Göremeyenler için biraz rengi sarı olduğu için tüyüyle birlikte. Arkadaşlar ilk yavrusu olduğu için e, tabii ki de müdahale etmem e, gerekir yani. Ama şimdilik daha bir e, müdahale edilecek bir durumu yok. Şimdi çok güzel oldu. Sabah da zaten bunu e, şey yapıyordum arkadaşlar. Hani doğurmaz demiştim. Bunun konusunu açmayacaktım ama yattı ve bize de çok güzel bir şekilde şeyi gösterdi, o sahneyi. Doğum yapacak keçi. Keçi nasıl doğurur arkadaşlar? Yani keçimizin doğumunun yaklaştığını, doğum sancılarının olduğunu nasıl anlarız? Gerçekten bu konuda e, bilgilerin çok fazla olduğunu düşünmüyorum. Gel kızım gel. Gel. Davar gidiyor arkadaşlar. Ben bunu buradan kaldırayım. Gel. Çünkü davar e, aşağı tarafta ziyan var. Gel. Gel. Gel kızım gel. Normalde rahatsız edilmemesi lazım. Çü, çü.
Ama bu acemi bir oğlak arkadaşlar. Yani ilk yavrusu. Normalde e, ilk bir doğumu anlatayım. Sonra şeyi anlatacağım arkadaşlar. Bu keçinin hamile kalıp kalmaması doğru bir şey mi? Onu anlatacağım. Bu keçi değil arkadaşlar şu an. Kimisi cebiş der, kimisi e, farklı şeyler farklı farklı diyebilirler. Daha oğlak arkadaşlar. Yani bir buçuk yaşında. E, işte hatta bir buçuk bile değil. Bir yaşında arkadaşlar. Çünkü bir oğlak gördü daha. Yani bunun bir altı yetişiyor şu anda. Hadi biz bir buçuk yaşında diyelim. Biliyorsunuz bunlar altı aylıkken hamile kalıyorlar. Ee, ve altı aydan sonra zaten beş ay içinde doğurdukları için yani işte bir yaşına hemen hemen gelmeden hayvan doğumunu gerçekleştirebiliyor. Geçiler olsun, küçükbaş olsun. Her neyse. Şimdi arkadaşlar keçimizin ağrısının olduğunu, yani doğumunun yaklaştığını daha e, ağrısı olmadan şu şekilde anlayabiliriz. Zaten memeleriyle keçimiz hamile ise karnının büyümesiyle, memelerinin e, ucuna süt gelmesiyle bunu anlayabiliriz arkadaşlar. S. Hadi diyelim ki e, karnı büyüdü ama memelerinin ucuna süt gelmedi. Arkadaşlar memelerinin e, ucuna süt gelmemesi aslında bazı keçiler doğum ağrısı başladığı zaman salar memelerini. Yani tam memeyi o zaman salar. Tam böyle e, ağrısı gelmeye başladığı zaman artık e, o sancıları, o iniltileri duymaya başlarsınız. Meğlemeye başlar. Şa! Hay! Şa! Wow! Nereye lan? Şş! Şş! Ya kafanıza göre gidiyorsunuz ya. Şş! Şş! Hey! Wow! Hadi. Ee, memelerin ucuna süt gelmeyebilir ama diyelim ki hiç gelmedi. Yani ağrısı var yine gelmiyor arkadaşlar. İşte bu zaman e, bir aksi durumun olduğunu bilmemiz lazım arkadaşlar. Yani aksi durumdan kastım ne? Ee, ortada bir ters durum vardır. Yani geçimiz erken doğum yapıyordur. Maalesef ki erken doğum yapanların, e, hayvanların e, yavruları e, kurtulma olasılığı neredeyse sıfırdır arkadaşlar. Mesela bir hafta önce bile doğsa o oğlak e, kurtulamıyor yani maalesef ki. Mesela biz gündü, gün, e, günsüz doğmuş deriz. Yani dişleri falan olmaz erken doğan oğlan. O yüzden o e, günsüz doğan oğlak çok yaşamıyor arkadaşlar maalesef. Yani bir gün bile yaşasa ertesi gün yaşamıyor. Daha bizim geçen gün başımıza geldi. Yine böyle bir oğlak doğum yaptı. Büyük ihtimalle hemen hemen daha doğumuna yani yaklaşık belki de bir hafta falan vardı. Erken doğum yaptı.
Yani sorunsuz bir şekilde doğurabiliyor arkadaşlar ama genelde erken doğumda ya oğlak ters geliyor ya da e, düz, şey geliyor, tam rahimine yerleşmediği için, tam doğum zamanı gelmediği için e, ya kafası ters geliyor ya bir şey oluyor arkadaşlar yani, ya bacağının biri geliyor biri gelmiyor. Bir aksilik oluyor yani genelde erken doğumlarda. Yaşama ihtimali var mı? Yani bir, bir ihtimal var arkadaşlar, yaşayabilir de ama genelde maalesef ki sonuç e, ölümle sonuçlanıyor yani. O yüzden Allah kimsenin başına erken doğum vermesin. Sıkıntı, ha, çocuk gibi değil mesela. Çocuklar mesela yedi ay önce de doğsa, altı ay önce de doğsa, hani e, işte altı aylık bile doğsa, yedi aylık bile doğsa mesela küvezlerde bakılıyor diye biliyorum. Ama e, o, maalesef oğlaklarda öyle bir imkan yok. Zaten genelde e, çoğu ölü doğuyor arkadaşlar. E, erken doğum olduğu için, hayvan doğuma hazırlanamadığı için gerekli şekilde ne yapıyor? Rahimden çıkmıyor arkadaşlar. Çıkmadığı zaman da oğlak içeride zaten nefessizlikten ölüyor yani. E, genelde ölü, ölü doğuyor. Zaten oğlak içeride öldüğü için genelde oğlağı atar arkadaşlar keçi. İçeride oğlak ölür. Bu da neden olur? E, giriş kapıları dardır mesela hayvanların. E, ondan sonra bir tane hayvanınız onu kalkmıştır ya da bir, bir yani hayvan karnına bir darbe almıştır arkadaşlar. Bu şekilde erken doğumda olabilir. Şimdi bakın bizim e, keçimiz orada kaldı muhtemelen. İşte bu da çok bir sıkıntı bir iş arkadaşlar. Şimdi davar gitti, o orada kaldı. Zaten kurttan dert yanıyoruz. Bizim e, Mehmet Ağa onu gelip mideye oğlayla birlikte indiregandı yapar. Anlaşıldı. Bugün çok sıkıntı çekeceğiz. Şimdi yani doğum bu şekilde arkadaşlar. Memelerine süt gelir. Ee, ondan sonra davarın içindeyse ayrılmaya başlar. Zaten bir e, o heyecanı, doğum heyecanını ister istemez her çoban anlar. Yani bir inilder, ağrı çekmeye başlar. Böyle sürüden kendini ayrı çeker. O şekilde anlayabilirsiniz. Şimdi bu oğlağımızın arkadaşlar hamile kalması kesinlikle doğru değil. Sorun olur mu? Arkadaşlar her türlü sorun olur. Gerek doğumunda doğuramaz. Tabii ki de Allah bu kolaylık yapar ama e, doğuramayabilir. Doğururken keçi de ölür, oğlak da ölür. Ondan sonra yani bunlar en kötü olasılıklar. Tabii oğlak da keçi de yaşayabilir. Hiç sorunsuz, sıkıntısız. Sonuçta bizim sürümüzün, sürümüzün içinde şu an daha bir yaşında daha yeni tamamlayan oğlaklarımızın oğlakları var. Gayet de sıkıntısız bir şekilde yaşıyorlar ama mesele şu. Hem annesinde süt olmadığı için oğlak gelişemiyor. Zaten doğumda da gücük doğduğu için Biliyorsunuz arkadaşlar bütün canlılarda öyle. Doğum nasılsa, yani doğum ne kadar iri, iri olursa, ee, küçük baş olsun büyük baş olsun bütün canlılarda gelişimi de o kadar iyi oluyor arkadaşlar. Hayvanlarımızın, oğlakların. Ee, böyle küçük e, küçük cüsseli hayvanlar, yani daha gelişimini kendisi tamamlamamış hayvanların doğum yapması hem oğlağın gelişimi, gelecek gelişiminde sıkıntı oluyor, hem de kendi gelişimini etkiliyor arkadaşlar. Yani bu şimdi mesela diyelim ki işte boyu e, belki olacaktı, işte nasıl diyeyim arkadaşlar, elli santim, ondan sonra yetmiş santim olacaktı. Misal veriyorum. Normal boyutu. Ama şimdi oğlağı doğurduğu için arkadaşlar bu yarı yarıya düşecek. Belki de kırk santimde. Ondan sonra e, misal veriyorum arkadaşlar, örnek veriyorum. Kalacak, yani büyümeyecek. Gelişimini tam tamamlaması gerektiği gibi tamamlayamayacak. Küçük kalacak. Cüs, hadi. Davar gitti. Buralar tehlikeli. Gülüm, biraz davarı takip etmek zorundasın. Şşş. Normalde usta geçer arkadaşlar. Ee, tabii ki de geçilerin de şöyle bir şey sıkıntı olabilir. Ee, usta geçiler de yapabilir bunu. Ama genelde usta geçiler davarı takip eder son noktaya kadar. Artık en son doğuracak zamanda doğuracak zamanda bırakır arkadaşlar şeyi, e, davarı takip etmeyi bırakır, oğlağınla ilgilenir. Oğlağı doğurmaya çalışır. Çünkü sancılar artar. Yani bilmiyorum, bu şu bu şimdi öğlene gittiğimiz için öğlene kadar doğurabilir mi, doğurmaz mı? Orasını bilmiyorum. Şimdi her neyse arkadaşlar, ben bunu davara katmam lazım. Görüyorsunuz ki ayrı ayrı çekiyor yani. Yani arkadaşlar ölüm gibidir. Bunları götürmek şimdi ayvayı yedik yani. Bu sürünün içine kolay kolay gitmez. Neyse kapatıyorum arkadaşlar burada. Evet arkadaşlar, merak edenler olacaktı. Sürüye götürdüm zor da olsa. Şimdi arkadaşlar zaten bizim kurt kardeşimiz ee, bizim ayrılan geçilerimizi e, gözlüyor. Yani bir fırsatını gözlüyor. Yani hiç affetmez. Hemen hop mideye indirir oğlayla keçiyi. Zaten kendisi arkadaşlar on beş kilo bir şey. Yani sorunsuzca bunu yer arkadaş. Bizim buradaki kurt bunu hiç yani şey bile yapmaz. Bu on beş kiloyu midesini rahatlıkla indirir yani. Nasıl bir açısı arkadaş.
O yüzden buna bugün çok dikkat etmem lazım. Aslında köye de e, haber vermem lazım ama köyde de arkadaşlar maalesef ki e, insanımız yok. Yani insanımız var da babam köy işleriyle uğraşıyor. O gelemez. Abim koyunda. Yine ayrıyetten su keşiği bizde. Ayvayı yedik. Neyse ben bunu bu şekilde götüreceğim. Yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar, sizlere de e, keçi doğumu ile ilgili bilgiyi detaylı bir şekilde verdiğimi düşünüyorum. E, çünkü gerçekten bu işe gönül vermiş ama e, daha tecrübeleri olmayan insanların ihtiyacı var arkadaşlar bu bilgilere. Yani hani birçoğunuz bu işi yapmıyorsunuz ya kardeş bize ne hani diyebilirsiniz ama ee, ama sadece sizinle değil arkadaşlar, birilerine de faydamız olsun yani. Çünkü gerçekten merak ediyorum. Evet, kafamızı yarayacaklardı. Davarımız gidiyor arkadaşlar. Şu şekilde. İşte bunlardan bir taş yuvarlanırsa kafamızı yarabilir arkadaşlar. Taş yuvarlandırmadan biz buradan geçiyoruz. Evet. Arkadaşlar videomuz çok uzun olmasın. Yani yeterli diye düşünüyorum. Bugünkü bu bilgi yeter. Ee, çok da uzatmayalım. Ee, geçi bundan sonra kendisi zaten kendisi doğuramazsa biz müdahale edeceğiz. Yani eğer fırsatım olursa o sahneyi de çekmeye çalışırım ama fırsatım olamazsa da yapacak bir şey yok arkadaşlar. Videoyu bitiririm. Şimdilik hoşça kalın. Evet arkadaşlar, keçimiz yine davardan ayrıldı, yerde kaldı. Ben de mecbur abimi çağırmak zorunda kaldım davarın yanına. O davarın yanına, o davara bakacak. Ben de sizlere gösterebilirsem keçinin doğumunu an ve an göstermek istiyorum. Şu anda keçimizin en savunmasız olduğu zaman arkadaşlar. Yani keçilerin doğum zamanı en savunmasız olduğu zamandır. Canavarlara karşı hiçbir müdahale edemezler. O yüzden bakalım ne olacak, doğuracak mı? Tepkileri ne olacak? Kısa kısa göstermeye çalışacağım sizlere. Evet arkadaşlar. Şu anda zorluyor. Tırnaklara çıktı gibi. Tabi gölgeye geldiği için biraz gözükmüyor ama benden de utanabilir acemi olduğu için.
Ya, yatması onun için daha iyi olur. Evet, bayağı çıkardı arkadaşlar. Hadi kızım. Hadi kızım. Bayağı tırnakları çıktı. Bayağı çıkardı ama arkadaşlar ilk yavrusu olduğu için çok zorlanıyor, zorlanıyor yani. Yatarsa biraz daha bir şey olabilir. Şu an oldukça zorlanıyor. Normalde müdahale etsem ederim arkadaşlar. Ama etmeyeceğim. Kendisi bağışıklık kazansın, alışsın yani. Sonuçta insan olmasa tek başına yapacak bu doğumu. Şu anlık doğumda herhangi bir sıkıntı yok. Olsaydı kendim hemen el, el atardım. Oğlak falan gayet düz geliyor arkadaşlar. Biraz daha yaklaşabilirsem hayvanı korkutmamam lazım. Evet arkadaşlar, kafası bayağı çıktı ama kafayı bir türlü çıkartamadı. Görmüş olduğunuz gibi. Çok gözükmese de az kaldı. Hadi kızım, hadi kızım, hadi kızım. Dakikam da çok azaldı. Hadi hadi hadi. Bayağı çıkardı. Neyse, videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar, kafası bayağı çıktı. Oğlan. Dakikam da çok azdı. Hala zorluyor görmüş oldunuz ama yani zor, zoru başardı şu anda. Çok az kaldı. Videoma devam edeceğim. Evet arkadaşlar, kafasını çıkarmayı başardı. Görmüş olduğunuz gibi.
Oğlak doğunca videoma devam edeceğim. Evet arkadaşlar. Zor da olsa doğumu gerçekleştirdi. Yani bu doğum saatlerce sürebilir. Ben size en kısa şekilde göstermeye çalıştım. İnşallah başarılı olmuşuzdur. Videomuzu bitiriyorum. Size her zaman olduğu gibi en güvenilir yere Allah'a emanet ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.